Sosyal medyada algılar oluyor. Sosyal medya algısına karşı ne yapmak gerekiyor? Ahlaksızlıklar, terör propagandaları, İsrail bile buradan propagandasını yapıyor. Neler söylemek istiyorsunuz yani?
Yani şimdi bizim Türkiye şu an sosyal medya ayağında Avrupa'yı geçti. Tek, yani gençlerimizin yüzde sekseni, yüzde yetmişi evimizde giyemeyeceğimiz gece kıyafetlerinden otobüslere, tramvaylara ve milletin ahlakı bozuldu. Yani bu yüzden e, sosyal medya olarak e, çok işler düşüyor. Yani ben kesinlikle kesinlikle TikTok'un kapanmasından yanayım. Devletimiz şu an sıkı e, denetim yaptığının e, ben bilincindeyim. Devletimiz şu an sosyal medya ağında şu terör propagandası yapanlara bak, dün bir terör propagandası yaptılar şehitlerimiz üzerinden, devletimiz var olsun gerekeni yaptı, kendileri evlerinden aldı götürdü. Şimdi Türkiye'de namusundan konuşana bir şey yok. Devletini kararlarsan, P K K'yı översen, şehitlere hakaret edersen seni evinden alırlar götürürler. Devletimiz bu konuda çok haklı. İkinci bir konuda yani TikTok'un bir an evvel Türkiye'de kapanması lazım. Ya adam eşiyle beraber TikTok çekik, pavyonda görmeyeceğimiz hareketler, pavyonda görmeyeceğimiz dans yapıyorlar, yok bilmem ne yapıyorlar, TikTok'a atıyorlar iki beğeni almak için, yok para kazanmak için.
Eşiyle birlikte.
Yani Türkiye şu an amacından kötüye kullanılıyor. Şu an sosyal medya amacından kötüye kullanılıyor. Sen devleti översen, askerini översen bir bankine sana Facebook engelley veya seni paylaşımını silik.
Evet.
Ama e, bu tür şeyler yaparsan, gereksiz e, paylaşımlar yaparsan hiçbir şey yok. Devletini översen, askerini översen, yok bilmem ne olursa hemen Facebook paylaşımlarını silik.
Kanal beş Gaziantep'te vatandaşlara sosyal medyayı sordu. Sosyal medyada bazı ahlak dışı görseller var. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Devletin hemen tedbir alması gerekir ve bu kanalların kapatılması gerekir. Kötü örnek olan ahlaksız programların bir an önce kapatılması gerekiyor. Ahlak dışı verilen mesajların engellenmesi gerekir. Özellikle çocuklara ve gençlere kötü örnek olan her şeyin filtreden geçirilmesi gerekir ve bunlara ağır cezaların getirilmesi gerekir. Sosyal medyadan para kazanmaya çalışan tembel bir grup oluştu. Bunları sorarsan iş yok. yirmi bin lira maaşı beğenmezler, asgari ücreti beğenmezler, çalışmazlar, sosyal medya üzerinden kara para aklayanlar, yalan söyleyenler, ortalığı karıştıranlar, iradesini satanlar var. Bunların tamamen takip edilmesi ve en ağır cezaların verilmesi gerekir.
Bence bu TikTok kapatılması lazım. Ee, hani bizim, en azından bizim gençlerimize yönelik, bazı gençlerimiz de hani bilmeyerek evli bayanların bile bazı e, kendilerini para için teşhir ediyorlar.
Evet.
Evli insanlar düşün. Karşılığında soruyorsun neden bunu yaptın diyorlar mesela ahlak polisi. Para karşılığında yaptım diyorlar.
Evet.
Ve gençlerimizi de yani güzel bir yöne e, yöneltmiyor. E, evli çiftlerini aynı şekilde yöneltmiyor.
Evet, televizyon programları da buna dahil değil mi?
Oradan yani tele, tabii ki mesela şu evlilik programlarına ben hiç katılmıyorum.
Yani evlilik programları da esasında o şekilde yapılmaması lazım. Hani insanlar ne bileyim e, eskiler daha mı iyiydi? Bu sanallar olmadan önce insanların daha toplum ahlakı daha güzeldi.
Daha saygılı, saygıları vardı.
Düşünceleri daha güzeldi. Büyüğünü küçüğünü bilen insanlardı. Şimdi bakıyorsun TikTok'a adam, evli adam atıyor. Bekar gençlerimiz o şekilde kendini teşhir ediyor. Yani TikTok'tan para kazandığını zannediyor ama ahlaklarını satıyorlar.
Evet.
Hani para kazanmıyor esasında. Kendini teşhir ederek ahlaklarını satıyorlar.
Evet kardeşim.
Yani bu bizim e, olmaması gerek. Türk toplumuna yani uymaz. Yani bunlar hoş bir görüntü değil. Hoş bir şey değil.
Şimdi sosyal medyadaki algılar konusunda, bu TikTok konusunda mesela.
E, ahlak boyutunu aşmış. Evet. Ahlaksızlık diz boyu.
Şimdi TikTok konusundan şöyle bir şey var. Cidden çok fazla sorunlu yayınlar var. Çok fazla sorunlu içerikleri var. Bu e, sadece Türkiye'de değil, küresel çapta bir TikTok sorunu var.
Evet.
Hatta Amerika bununla alakalı bu TikTok şey yap neydi, kurumsal bir yerde çalışıyorsan sen Amerika'da TikTok kullanamazsın kendi telefonunda.
Hı.
Telefon telefonda TikTok yasak.
Aa, bak ne güzel bir güzel bir şey.
Çünkü e, aldığı veriler çok fazla. Sonrasında alınan e, bilgi çok fazla ve içeriklerinde şöyle, içeriklerinde hiçbir sınır yok. TikTok'un içerisinde her türlü şeyi bulabilirsiniz. Hani uyuşturucu satıcı dahi bulunabiliyor. Denetimlenmesi cidden önemli çünkü erotik yayınları çok fazla TikTok'un.
Evet.
TikTok'ta erotik yayın açarak para kazanan fazla ve TikTok'un vergilendirmesi de yok. Mesela en basitinden.
Hmm.
Daha geçenlerde mesela bir adama Atatürk'e benziyor diye altı saatte bir milyon T L atıldı. bir milyon T L. altı saatte.
Benzedi.
Düşün.
Biz sokakta veyahut da otobüste bir şey izlerken izleyemez hale geldik.
Hı hı.
Bunun sebebinin TikTok'la kapatılması kesinlikle çözülemez. Çünkü hani TikTok kapatılsa başka bir uygulama açılacak.
Hı.
Başka bir uygulama üzerinden gene aynı şeyleri yapacaklar. Bunun yerine e, önlemler artması lazım.
Ya abi TikTok kapatılsa başka bir mecra tekrardan devreye girecek.
Hmm.
Yani bunu tam tersi e, bir filtreleme sistemi gelmesi lazım adam akıllı.
Çok güzel bir şey. Evet.
E, böyle belirli kurallar konulmalı. Yani bunları denetleyen insanlar artmalı.
Artmalı. Çok güzel.
E, bu sayede e, bunlar azaldıkça yani insanlar daha da böyle rahat takılmamaya başlayacaktır.
Hı. Hı.
Çünkü insanlar ne kadar bir şeyi daha çok görürse onu daha çok yaparlar.
Siz giriyorsunuz sosyal medyaya, TikTok'a falan hepsine giriyorsunuz.
Tabii kullanıyoruz. Evet.
E sonuçta burada görüyorsunuz ne kadar çok ahlakı çökerten ve de kardeşine, bacına, annene izletemeyeceğin programlar var.
Evet, aynen öyle.
Değil mi ya? İşte bunları ben söylemek istiyorum.
Abi otobüste bile mi yani bir başkasının yanında video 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 bile açamıyorsun. Hemen açtığın zaman anında başka bir ahlaksız dışı veya başka bir şey devreye giriyor. Ya bunların önüne geçilmesi lazım.
Toplumun ahlakı bozulduğu zaman toplum çöker. Şu anda farkındaysanız Avrupa çökmüştür. Özgürlük adı altında her türlü pislik ortalığa dökülür ve şu anda çok berbat bir konumda. İş var, kimse çalışmıyor. Yiyor, içiyor, geziyor. Şu anda Türkiye'de onlar gibi oldu. Bu durum iyi değildir. Buna hemen devletin bir tedbir alması gerekir ve bir son vermesi gerekir. Herkes memur olmak istiyor. Elektrik tamircisi, makine tamircileri işçi bulamıyor. Neden? Çünkü beleş hayat peşinden insanlar Edebi unuttular, utanma diye bir şey kalmamış. İnsanlar Allah'tan korkmazlarsa, kuldan da utanmazlarsa, utanma duygusu unutulduğu zaman o insanların sonu felaket olurmuş.
Ben bir genç olarak istemiyorum bu TikTok'u falan.
E bu algı algı. Evet. Evet.
Kötü örnek oluyorlar küçük çocuklara, kapatılmasını istiyorum.
Evet.
Evet, istiyorum işte abi bunu ya.
Ama iyi şeyler de var tabii.
Yok, bence hiç iyi şey yok o TikTok'ta. Çok kötü şeyler var. Bütün yuvalar bunun yüzüne yıkılıyor. Her şey bunun yüzüne oluyor yani.
En, evet buyurun.
Abi sosyal medyayı kapatsınlar. TikTok özellikle.
Şu an şu gençlik, ekseriyet gençlik e, azmış durumda. Yani gitmiş yani, elden gitmişler hepsi yani. Yani okula gidenimizi diyeyim, e, evde normal oturan bir bayan oturuyor evde. Mesela yemek yapacağı yere, çocuğuyla ilgileneceği yere elinde sürekli başını almış gitmiş yani.
Evet, evet.
Bu işin sonu çok kötüye gidiyor.
Kötü yani.
Çok kötüye gidiyor. Gerçekten çok kötüye gidiyor ablam. Yani ben artık ilerisi yok. Bitti, sınır bitti. Görüyor ki ne, bazen bakıyor ki ne, e, sınırın sonundayız yani artık bittik yani.
Tabii. Tabii.
Böyle bu kadar olmaz. Millet kendi kendilerine TikTok mu diyeyim, şu durum, bu durum. Millet kendi kendileri gerçekten bitirmiş haldeler.
Devlet bunlara bir ceza kanundan bir ceza vermesi gerekmez mi yani? Bu
Şimdi eğer devletin bir yetkisi varsa, elinin yeteceği, gözünün yani gücünün yettiği kadar bir... Ben zannediyorum bu başka devletler zaten yönetiyor. YouTube'u olsun, Facebook'u olsun, TikTok'u olsun. Ee, ondan dolayı belki devletimizin gücü yetmiyordur buna. Yani eğer ben inanıyorum, ben kalbimle, salih kalbimle inanıyorum ki ne, bizim devletimiz buna izin vermez.
Vermez.
Vermez ama işte boş gelemiyoruz. Aynı şu terör örgütü nasılsa
Onun da propagandasını yapıyorlar zaten. Rahat rahat yapıyorlar.
Allah hepsini ıslah eylesin. Allah hepsini hidayet eylesin.
Son bir soru sorayım.
Vatanımıza, milletimize, dinimize, devletimize güç versin.
Ben ki sadece kültürel açıdan baktığın zaman e, sosyal medya araçları artık bizim eskiyi yok edip yeni bir algı oluşturuyor. Yani yeni bir yaşam tarzı, yeni bir e, oluşum diyeyim.
Pislik pislik ya pislik, buna devlet el atsın, koymasın.
Evet. Evet.
Ya, ahlak bozucu çocukların elinde, ha, küfür elindeyim, nedir buna bakıyorsunuz?
Evet.
Ana bakıyorum ki içinde neler var.
Evet.
Vallahi buna devlet el atsın.
Ceza verilmesi gerekir. Bazıları küfürler yapıyorlar.
Ceza verilsin, kapatılsın.
Tabii.
Ne küfürler diyor ya, ben ya bunu nereden öğreniyorsunuz siz?
Ağzım.
Biri böyle biri böyle, aman ya Rabbi. Baktı gösterdi ki içinde ne ne bak diyor, ne ne bak neler var.
Evet, tabii tabii tabii.
O kadınların açıklığı içinde.
Çünkü bunlar bizim evlatlarımız sonuçta bizleri ilgilendiriyor.
Ey, yazık, biz bir Müslüman ülkeyiz. Bu bize yakışır mı?
Hı.
O açık açık kadınların resmi ucu geliyor azıcık. Aman diyorum ben utanayım kapatayım.
Tabii tabii tanıyorum.
E buna devlet el koyacaktı hani.